Her kim Kadir Gecesi'nde iki rekat kılar. Şimdi Kadir Gecesi olduğunu bilmiyorsak da Kadir Gecesi olma niyetiyle kılarız. Zaten büyükler son on gecenin hepsinde kılıyorlardı bu namaz. Her rekatta bir Fatiha, yedi İhlas. Bak bu size uygun. Yani Kadir yok, Kari'a yok. Bir Fatiha, yedi İhlas, selam verdiğinde yetmiş kere Estağfirullah'e ve etûbü ileyh derse Allah Teala onu da anne babasını da affetmedikçe yerinden kalkmaz. Bu gece bu kolay değil mi, yaparsınız? İnşallah. Allah Teala cennette ona melekler gönderir. Onun için ağaçlar dikerler, köşkler yaparlar, ırmaklar akıtırlar. Kendisi de bunların tümünü görmeden dünyadan çıkmaz. Ölmeden de gösterirler. Yerin burası derler, öyle ölür. Bu çok kolay ya. İki rekat ya. Görmeyesiniz İnşallahurrahman. Şimdi Kadir Gecesi ile ilgili burada bir yirmi yedinci gece namazı diyor ki her rekatta Fatiha'dan sonra bir kere Kadir, bir Kari'a, üç İhlas, iki kere Felak Nas okuyarak on iki rekat kılan, namaz bitince yetmiş beş kere istiğfar edip ardından yetmiş beş kere salatü selam getiren, yetmiş beş kere la havle ve la kuvvete illa billah okuyan Musa ve Harun aleyhisselamın sevabına ortak olur. Ve cennette derecesi yüce olur. Hangi gecenin namazı bu? Bu gecenin. yirmi yedinci gece. Anladınız mı? on dokuzuncu ihtiyat. Kadir Gecesi sevabı almak için yatsıdan sonra mescitte dört rekat kılmak. Yatsının son sünneti kaçtır? Müekket midir, gayri müekket midir? Hadi be. He? Müekkettir. Yatsının son ilk sünneti gayri müekkettir. Yatsının son sünneti iki rekatı müekkettir. İkiyi dörde çıkartırsan son iki nedir? Gayri müekkettir. Zaten ondan dolayı okuyunca ne yapıyorsun oturunca? Salli barik okuyorsun, kalkınca Sübhaneke okuyorsun. Dördü de müekket olsa öğlenin ilk sünnetinde okuyor musun salli barik? Okumuyorsun. Dolayısıyla ama o dört kılmanın, Efendi Hazretlerimiz hep dört kılardı yatsının son sünnetini. O son sünnetin dört kılınmasında da çok fazilet var, ihtiyat var. Neden? Mescitten çıkmadan bir de meselesi. Bu da ilginç. Hani sünneti evde kılmak da sünnet, gideyim evde de kılayım, kıl, o ayrı bir şey. Dünya kelam konuşmadan kılarsan faziletini kaçırmazsın. Ama tabii eve gidene kadar kırk kere konuştururlar, ayrı dava. Mescitten çıkmadan diye hadis-i şerif de buyuruyor ki, yatsıyı kıldın, tabii hep cemaatle kıldığını hesap ediyorlar. Senin evde pijamayla kıldığını Hakim Tirmizi ne bilsin? Ne bilsin? Hadis-i şerifte diyor ki, mescitten çıkmadan dört rekat kılarsa, Kadir Gecesi'nde kıldığı dört rekata denktir. Ama aynısı Kadir Gecesi'nde yazılıyor. Her gece bu imkanımız var. Ya neler kaçırıyoruz ya. Neler kaçırıyoruz. Ya iki rekat ilave var ya. İkiye dörde.
İki daha ilave etsen o dört oluyor Kadir Gecesi'nin aynısı. Deftere yazılıyor Kadir Gecesi'ne kılmış. Her akşam var. Bu Kadir Gecesi'ni ömrü kısa olan bizim gibi faniler için birkaç Kadir Gecesi'ne ya denk geliriz ya denk gelmez. Ha! Kadir Gecesi acaba takvimdeki Kadir Gecesi midir? Ramazan'ın içinde Kadir Gecesi diye kutladığın Kadir Geceleri hep tutmuş mudur acaba? Kadir Gecesi zaten gizlidir. Bir de dönüyor. Hal böyle olunca senin benim gibilerin ihtiyat ya bu kitabın adı, ihtiyat ve tedbir açısından bu dört rekata devam etmeliyiz ki biz her gece bir Kadir Gecesi'nde dört rekatlığımız olsun. Çünkü Ramazan'da bile Kadir Gecesi diye sabaha kadar kıldığımız belki de Kadir Gecesi o gece değil. Ama burada o, te, o şüphe yok. Kadir Gecesi hangi gecesi ona denktir.
Ramazan ayında Cuma gecesinde ve elbesü siyaben tahiraten nazifeten temiz elbiseler giyecek. Yeni elbise demedik. Herkes yeni elbise alacak parası mı var? Temiz elbisesi temiz olacak. Yeni yıkanacak falan neyse. Temiz elbiseler giyecek. Ve etnu musallahu namaz kıldığı yere yaklaşır. Yani seccadesine, evde de herkesin bir seccadesi var herhalde değil mi? Ee, seccadesine yaklaşacak. Ve yusalli erba rekat, dört rekat kılacak. Ya iki rekat olsa benim de gözüm kesecekti. Dört biraz zor oldu. Yakra'u fî kulli rekat, her rekatta ne okuyacak? Fatiha kitapları, bir Fatiha ve kulüvallahu miyete marra. Yüz kere kulüvallahu okuyacak. Bu da dört yüz kulüvallah eder. Yapabilen için çok da zor bir şey değil. Hani beli gücü yetmez, oturarak da kılınabilir. Ama böyle de bir müjde var. Vaşte el muavizeteyn, on kere de felak nas. Her rekatta o şey yine dört rekat. Yani oradan kırk felak, kırk nas oluyor da İhlas dört yüz oluyor. Evet. Sümme estağfurullah ba'de salat seb'ine merra. Namazdan sonra yetmiş kere estağfirullah okuyor. Ve kâle seb'ine merra la ilahe illallah. yetmiş kere kelime-i tevhid okuyor. Sümme kâle ba'de seb'ine merra la havle ve la kuvvete illa billah. Sonra da yetmiş kere la havle ve la kuvvete illa billah okuyor. Sonra bir duası var yetmiş kere. Bu duada derginin onuncu sayfasında var. Ya azim iğfiri zembel azim, ya aziz, ya men huve azzu min kulli aziz, e'izzeni bit tevbete verzukni tevbete veğfirli cemi'al maasi. yetmiş kere de bu duası var. Allah Teala onun yaptığı bütün günahları mağfiret eder. Bir. Bu günahları mağfiret ettiren müjde çok. İki. Bundan sonra günahlardan ona tevbe nasip eder. Tevbe önemli bir mesele. Bazı günahlardan tevbe edemiyoruz. Hala alışkanlığımız olan bazı günahlara düşüyoruz.
O tevbe nasip eder. Üç, daha büyüğü vel usmete, kalan ömründe günahlardan koruma nasip eder. Bu daha önemli bir müjde, günahlardan korunma meselesi. Hani bir tesbih namazı kılan bir şey yapar, sildirirsin ama korunma ayrı bir şey. Yeniden düşme tehlikelerimiz var. Hele bir de günahtayken ölme tehlikemiz bile var. Onun için korunma ihsan eder. Sonra öldüğü zaman ruhu cennette şehitlerin ruhlarına ilhak eder, iltihak eder. Cennette şehitlerin ervahını ve yu'tillâ minet sevab, sevaben cezilen el fatiha bin hasene ihsan eder, bin günahını mahveder, bin derecesini terfi eder. Öldüğü zaman ruhuna çok müjdeler, şehitlere verdiği ikramlar ihsan eder. Ve şehitlerin rızıkları Kur'an'da zikrediliyor ya, bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Onları ölüler sanmayın. Asıl diriler onlardır. Rablerin yanında rızıklandırılıyorlar. Yeşil kuşların havsalelerinde bulunuyorlar. Tayyare gibi kuşlar. Havsale içi yeşil kuşların içine arşta kandillere asılmışlar. Sahih hadis bu. Şehitlerin ervahı için. Orada kandilden kandile uçuşuyorlar. Maddi rızıkları daha cennete girmeden, mahşer kopmadan maddi rızıkları da onlara şu andaki yeme içme manasında rızıkları gönderiliyor ya, bu namazı Ramazan'da, Ramazan'da Cuma gecesi kılana o şehitlere verilen, bizim için cennete gireceksek tabii o da belli değil, bizim için cennete girdikten sonra ancak ihsan edilen rızık zevki bu namazı kılanlara ölür ölmez başlıyor. Cennetteki rızıklar başlıyor. Ki bu şehitlere mahsus bir şey. Ayette sabit bu. Cennette rızıkları ama şehitler daha cennete girmeden. Onun için فَطُوبَى لِعَبْدٍ عَمِلَ ذَٰلِكَ ف۪ي كُلِّ cum'atin, Ramazan'ın her cumasında bunu yapan kula müjdeler olsun. Yani bir kere bile yapılabilse, özellikle şeyde önemli, e, Perşembe Cuma bağlayan geceye çatacak, yirmiyi yirmi bire bağlayan, bu sene yirmi Mart'ı yirmi bire bağlayan Muhittin İbn Arabi Hazretleri'ne göre yüzde yüz Kadir Gecesi, onun keşfi böyle. yirmi birinci gece hem de Cuma'ya insan bir onda yapabilse püf, tulum çıkarır ya. Yani her cuma yapamasak da Ramazan'a mahsus çünkü. Dört cuma var önümüzde. Biri bu. İnşallah nasip olur da cennette inşallah cennetin rızıklarını ölür ölmez tatmak nasip olur. Ve Allah bizi bu namazın ehliyle beraber haşreder diye umuyoruz.
Mutlaka mağfiret olmak için bu mübarek Ramazan-ı Şerif'in gecelerinde efendim cehennemden azat edilenler var. İftar saatlerinde azat edilenler var. Hele ki e, cuma gecelerinde. Şimdi bu cuma gecesi, cuma günü önümüzde Ramazan-ı Şerif'in son cuması bu şimdi.
Yani bu e, bu gece son cuma gecesi. Efendim e, yarın da idrak edeceğimiz inşallah son cuma günü. Burada öyle e, müjdeler var ki mesela Fazlul Cumati fi Ramazan kefazl Ramazan ala sâri şuhur buyuruyor hadis-i şerifte. Yani Ramazan Şerif ayındaki bir cumanın diğerlerinden üstünlüğü ne gibidir? Ramazan ayının diğer aylardan üstünlüğü gibi. Ya bu yani mukayese edilmeyecek bir cuma. E bir daha seneye kadar böyle bir cuma bir daha yok. Bir sene böyle bir cuma yok işte. Böyle bir cuma gecesi yok. Yarınki gün gibi bir cuma günü yok. Bu böyle büyük bir gün. Yine ilave müjdesi olarak ne buyuruluyor? Her gün iftarda bir milyon kişi cehennemden beraat ed- e, alıyor ve azat ediliyor. Cuma günü olduğu zaman فَاِذَا كَانَتْ لَيْلَةُ الْجُمْعَةِ ve يَوْمُ الْجُمْعَةِ Cuma gecesi ve cuma günü olduğu zaman آتَكَ اللّٰهُ ف۪ي كُلِّ سَاعَةٍ elfe elfe atikin minennâr. O zaman Allah Teala her saat başı bir milyon kişi cehennemden azat ediyor. Küllüm kad istevcebunnar. Hepsi cehennemi hak etmiş iken mübarek Ramazan cuması hürmetine beraatlerini alıyorlar. Onun için bu geceyi e, uyanık geçirmek lazım, ihya etmek lazım. Efendim mutlaka saatlerinden bir saatte artık teravih saatinde olur, sahurde olur, seherde olur. E, beraatini alanlardan oluruz. İnşallahurrahman. Faziletine nail olanlardan oluruz. E, tabii cuma gecesi olduğu için yani Kadir gecesi de geçti, yirmi yedi de geçti, artık tembellik gelir. E, işte orada çok ziyan olur. E, çünkü e, Kadir gecesinden daha fazlalığı var belki de cuma gecelerinin. Cuma geceleri genel manada e, Ahmed bin Hanbel radıyallahu anh Cuma gecesini Kadir gecesinden eftal tutuyor ya. Buna da bir hadis-i şerifle delil getiriyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri Hanbeli'dir biliyorsunuz. Onun da yani kitabında bunu zikrediyor. Ve yagfiru li ümmet Muhammed leyletel cumati ve yagfiru leyletel cumati li ehlil İslami ecma'in. Böyle bir müjde diyor. Kadir gecesinde bile yok diyor. Çünkü Cuma gecesi ehli İslam'ın cümlesini mağfiret eder. Mesela dün bile Kadir Gecesi diye hani yirmi yedinci gece sohbetinde ne beyan ettik? Efendim affedilmeyenler var. <laughs> Yani tövbe etmesi gerekenler var falan. Ama Cuma gecesi ehli İslam'ın cümlesini affediyor. E şimdi onun için böyle de bir müjde önümüzdedir. Saat başı bir milyon azatlı var. E saat başı ne demek? Şimdi akşam ezanıyla girse e tabii ki yarın akşama kadar cumadır. Ya, e, yarın akşam ezanına kadar tabii ki yirmi dört saat.
Yani gece kısadır, gün uzundur. En nihayetinde bu yirmi dört saati topluyor. Ve bunun her saat başında bir milyon azatlı demek yirmi dört milyon e, cehennemi hak etmiş adam beraat alırken e, biz bugüne kadar almadıysak diye hesap ediyoruz yani. Hep en kötüsünü düşünüyoruz. Hep e, ya af olmadıysak diye tedirgin oluyoruz. Çünkü zaten af olmuşuzdur diye bir garantiyle rahat hareket edemeyiz. Çünkü önümüzde çok tehlikeli geçitler var. Biz onun için hep tetikte olmamız lazım. Belki bu öyle af olurum. Belki bu vesileyle af olurum. Belki bu cuma gecesi af olurum. Ramazan-ı Şerif'in son cuma gecesi. Mutlaka teravihi cemaatle eda etmek e, iktiza eder. Teravih kaçırmamak lazım.
İnşallahurrahman. Şimdi Kadir Gecesi ile ilgili burada bir yirmi yedinci gece namazı diyor ki her rekatta Fatiha'dan sonra bir kere Kadir, bir Kari'a, üç İhlas, iki kere Felak Nas okuyarak on iki rekat kılan, namaz bitince yetmiş beş kere istiğfar edip ardından yetmiş beş kere salatü selam getiren, yetmiş beş kere la havle ve la kuvvete illa billah okuyan Musa ve Harun aleyhisselamın sevabına ortak olur. Ve cennette derecesi yüce olur. Hangi gecenin namazı bu? Bu gecenin. yirmi yedinci gece. Anladınız mı? Yani efendim e, bu derginin yetmiş sekizinci sayfasına unutabilirsiniz tarif ararsanız yetmiş sekizinci sayfası. E ben El-Kari'a bilmiyorum, İnna Enzelna bilmiyorum. Bilen bir imam olur. Birlikte kılabilirsiniz. Bu gece efendim bunu yaparsınız. Ondan sonra burada yetmiş sekizinci sayfada ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Her kim Kadir Gecesi'nde iki rekat kılar. Şimdi Kadir Gecesi olduğunu bilmiyorsak da Kadir Gecesi olma niyetiyle kılarız. Zaten büyükler son on gecenin hepsinde kılıyorlardı bu namaz. Her rekatta bir Fatiha, yedi İhlas. Bak bu size uygun. Yani Kadir yok, Kari'a yok. Bir Fatiha, yedi İhlas, selam verdiğini yetmiş kere Estağfirullah'e ve etûbü ileyh derse Allah Teala onu da anne babasını da affetmedikçe yerinden kalkmaz. Bu gece bu kolay değil mi yaparsınız? İnşallah. Allah Teala cennette ona melekler gönderir. Onun için ağaçlar dikerler, köşkler yaparlar, ırmaklar akıtırlar. Kendisi de bunların tümünü görmeden dünyadan çıkmaz. Ölmeden de gösterirler. Yerin burası derler, öyle ölür. Bu çok kolay ya. İki rekat ya. Bu Kadir Gecesi'nde işler kolay oluyor. Selamet ya hep. Evet. Burada on iki rekatlık bir namaz tarif ediliyor. Fatiha'dan sonra üç kere inne enzelna, on kere İhlas. Bu da çok güzel bir namaz. Namazı bitirince Sübhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber işte uzun. Adede ma alimallah, zinete ma alimallah ve mil'e ma alimallah. Bunu da bir kere söylüyor.
Efendim, en azı iki rekat, ortası yüz rekat, en çoğu bin rekat. Hani dedim ya, on ikiye razı olmuyorsanız artırayım isterseniz diyorum. O sıra diyorlar kendi kendine namaz mı çıkarıyorsun? Ya ben <laughs> artırmıyorum. Ebu Leys Semerkandi diyor ki, ortası yüz rekat, ednası iki rekat, evsatı ortası yüz rekat, alası bin rekat diyor. Fatiha'dan sonra bir inna enzelna, üç kere ihlas. İki rekatta bir selam, selamın ardından Resulullah salatu selam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. yetmiş dokuzuncu sayfada Kadir Gecesi'nin duaları var. Sahih hadis. Ahmed bin Hanbel'de kısa bir duadır. O dualar yapılıyor. Afiyet duaları yapılıyor. Üç kere mesela burada bir zikir var. E, bu zikri yapalım. Afiyet duasını yapalım beraber. Ondan sonra bu zikri de beraber yapalım. Bu zikri hangi gece yaparsan yap. Yaptığın zaman bu zikir Kadir Gecesi'nin şeyin hesabına yazılıyor. Yani bu gece zaten Kadir Gecesi olmasa bile farz edelim. Bu zikri okusan Kadir Gecesi'nde okumuş oluyorsun. Anladınız mı? Yatsıdan sonraki sünneti dört kılsa diyor, mescitten çıkmadan yatsıdan sonraki sünneti Kadir Gecesi'nde kılmış gibidir diyor. Her gece. Bir de böyle de işler var yani. Bu nasıl bir iştir? Bu ne zenginliktir? Sevapları koyacak yer bulamayacaksınız ama torbayı deldirmezseniz tabii ki. Ahirete gidene kadar sağlam kalırsa, evet, burada daha birçok ibadetler var.
Buradaki bir namazı, üç, bir Fatiha, üç İhlas, iki rekat kılıyor. Allah Allah, çok kolaymış hoca efendi. Ya zaten Kadir Gecesi en az namazı iki rekattır. E, bir inna enzelna, üç İhlas. E, burada da o inna enzelna kaydını koymuyor. Bir Fatiha, üç İhlas. Ama koyarsanız karınız artar. Bir Fatiha, bir inna enzelna, üç İhlas. İki rekat. Ortası yüz rekattır. Alası bin rekattır. Ebu Leys Hazretleri bunu açıklamıştır. Ruhul Beyan'da geçiyor bu. Ama e, bu namazın özelliği şudur. E, e, peşine bir duası vardır. Bu dua yetmiş altıncı sayfada var. Bu duayı okumadıktan sonra iki rekat namazı kıldığın istersen iki yüz rekat kılsan bu rivayetin müjdelerini almak için. Öbür iki yüz rekatın müjdesi ayrıdır. Sübhane men ve kâmin lâ yesû, Sübhane men ve dâimun lâ yelhû, Sübhane men ve hafizun lâ yagful. Böyle bir tesbihat vardır. Muazzam bir tesbihat. iki üç satırlık bir müjdesi vardır. Kim bu namazı kılar, bu duayı Kadir Gecesi yapar, bu gece yapalım işte. E, on gecenin hepsini yapalım. Ne var iki rekat? Bunu yaparsa müjdeler olsun, tekrar müjdeler olsun. Hiçbir göz görmedik, hiçbir kulak işitmedik. Beşerin kalbine gelmedik nimetler Allahu Teala ihsan edecektir.
Bütün e, Mekke'nin efendim Riyad'a kadar bütün o vadilerin, dağlarının, kum tepelerindeki kum taneleri kadar, yağmur ta damlaları kadar, gece gündüzlerin sayısı, ağaçların yaprakları kadar sevaplar verecektir diyor. Bunu da sakın ihmal etmeyin. Diğer namazlar burada zikrediliyor. Ama bu geceden başlıyoruz. Bu iki rekatı hiç bırakmama inşallah Rahman. İnna enzelnâ'da okursak Fatiha'dan sonra iyi olur. Bilmeyen zaten İnna enzelnâ'yı bir Fatiha, üç İhlas ile zaten müjdelere nail olur. Şimdi bir namaz daha var. Bu da iki rekat. Bunda da bir Fatiha yedi kulüvallah ile kılınıyor. İstersen iki rekat üç kulüvallah ile kılın, iki rekatta yedi kulüvallah ile kılın. Çok kısa bir şey yani. Bunlar zor gelmeyecekse. Peşine yalnız yetmiş kere Estağfirullah'e ve etûbü ileyh. Estağfirullah ve etûbü ileyh. yetmiş kere oturduğu yerden kalkmadan bir Fatiha yedi kulüvallah ile kılınan bu ikinci tarif. Diğer rivayette bu mübarek namaz Muhammed Hakkı Nazilli Hazretleri zikrediyor. Oturduğu yerden namazdan selam verdi, yetmiş kere istiğfar etti, estağfurullah etûbü ileyh, kalkmadan Allah onu da affedecek, anne babasını da affedecek. Bu çok mühim bir müjdedir. Anam kabirde yatıyor. Onun için herkesin ölmüşleri var, ana babası var. Ana babasını da affedecek. Allah Teala hemen melekleri cennetlere gönderecek. Bu kulum için ağaçlar dikin buyuracak, köşkler bina edecekler, ırmaklar akıtacaklar ve bunları dünyadan çıkmadan, ölmeden, ahiretten pencere perde açıldığında, ya rüyasında veya tam ölüm anında bütün bu cennetteki makamlarını görmeden çıkmayacak, ölmeyecek diyor. Bu mübarek gecenin fazileti. İnsan bunu on yedinci gecede de yapmalıydı. yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz var önümüzde. Yani Kadir Gecesi'nin rivayeti olan gecelerde ne var yani iki rekat kılsaydık da yedi ihlas ile peşine yetmiş istiğfar etse? Beş dakika ya! Beş dakika! Ama yapmadık. Yapmadık. Bari bu gece yapalım. Rabbimiz fazl-ı keremiyle geçmişlerimizi de telafi etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyleye. Amin.
Bundan dolayı ancak şöyle bir internetlerde dolaşıyormuş dediler. E, kitaplarda da buldum, bulmadım değil. Sonra ben, yani dün duydum bunu evvelsi gün. E, Ramazan-ı Şerif'in son cumasında beş vakit kaza kılarsan, yani her namazın peşine bir vakit kaza kılarsan, bazı rivayetlerde yetmiş senelik kazayı ödüyor. Bazı rivayetlerde kırk senelik, bazı rivayetlerde dört yüz sene diye tabii söylüyorlar. Ee, böyle rivayetler dolaştığından dolayı bana soru geldi. Şimdi ya, Ramazan son cuması bu önümüzdeki cuma. E, ben bunu inceledim.
Ee, tabii ben biliyorsunuz zayıf bir rivayet bile, hadis kitaplarında zayıf bir rivayet bile olsa amel edilir. Çünkü zayıf hadisle faziletli amellerde amel edilir. Ancak uydurmayla amel edilmez. Mevzu olursa amel edilmez. Zayıfla edilir. Bütün ulema bunda ittifak etmiş. Her zaman söylediğim husus. Bunu e, zayıf bir kaynakta bile geçmiyor. Mesela Abdülkadir Geylani'de geçseydi, mesela Uteka namazı var Şevval ayında. Azatlılar namazı. O kadar müjdeleri var. Belki bugün e, vakit yetmeyecek. Dergide var. Ama o kadar müjdeler var. Ama onu Abdülkadir Geylani Hazretleri e, senediyle rivayet etmiş. Şundan, şundan, şundan. Yani bir Vehhabi kitabında bile bugün inceledim. E, en Vehhabi Abdülvahhab'ın oğlundan bahseden kitaplar bile orada Abdülkadir Geylani'nin senedini ref ettiğini, yani Resulullah'a kadar merfu olduğunu. Gerçi kabul etmiyorlar ama yine diyor ki Abdülkadir Geylani senediyle zikretti diyor yani. E şimdi burada e, bazı fıkıh kitaplarında geçtiğini görüyorum. Hanefi'nin En-Nihaye gibi işte Hidaye'nin şarihlerinin kitaplarında diyor, Aliül Kari Hazretleri diyor ama diyor bunu kılmak caiz değil. Mesela Aliül Kari Berat namazı zayıf olsa da hadisi Berat namazını kılınmasını tavsiye ediyor. Öbürlerini tavsiye ediyor. Ama Aliül Kari burada diyor ki bu namazın, e, bu meselenin e, aslı yoktur diyor. Sonra bunu yine e, ben tabii batıl kaynaklara bakmıyorum. Tabii Şevkani, şu bu onlara bakmam ben. Onlar batıl. Ama İbn Hacer'in e, İbn Hacer Heytemi'nin El Fetâvel Fıkhiyyetül Kübra e, isimli kıymetli eseri var. İbn Hacer Şafii'dir. Radıyallahu teala anh. İbn Hacer Heytemi'den bahsediyorum. Ama bizim için çok muazzam bir zattır. Ehl-i Sünnet'in ana kaynaklarından biridir. E, Vehhabi, yani bu Vehhabi o zaman o zaman da yoktu da bu batıl akımlara en güzel cevapları veren tasavvuf düşmanlarına vesaire insanlardan biridir. İbn Hacer de diyor ki bu diyor e, buna böyle itikat etse, yani bu namaz yetmiş senelik kazamı sildirir diye inansa haram işlemiş olur diyor. Yani inansa bile haram işlemiş olur diyor. Yapma lüzum yok. Şimdi dolayısıyla asla hiçbir namaz kaza namazı ödemez. Ancak o kazayı kendin kılarsın, vakti vaktine kaza edersin. Benim otuz senelik kazam var. Tek tek kılacaksın efendim. Böyle bir şey yok. Hatta alimler ne diyorlar? Kaza borcu olan yemesi, içmesi zaruri olacak. Keyfi hiç öyle Çamlıca'ya yoğurt yemeye falan gidemez. Çamlıca'ya simit yemeye, Kanlıca'ya yoğurt yemeye neyse gidemez. Yani şunu diyor, boş vaktinin tümünü kaza kılmaya ayıracak. Hatta Şafii mezhebinde ne diyor? Kazası olanın sünnetleri kılması haramdır diyor. Neden? Hep o vakitlerde, tüm vakitlerinde kazasını kılacak. Hanefi'de de diyor ki sünnetleri kılabilir, Ama geri kalan vakit sünnetleri de abartmayacak. Efendi Hazretleri ne derdi? on iki rekat teheccüd kılma, iki rekat kıl derdi. Kazan var senin derdi. Kuşluğu sekiz kılma, iki rekat kıl derdi. Efendi Hazretlerinden duydum ben bunu. O zaman kazası olanlar azami derecede gayret edecek. Helal rızkını temin için. E ben kaza kılıyorum, millet bana baksın, yat aşağı camide. Böyle de bir şey demedik tabii. Helal rızkını temin için. Ama anan baban seni bakıyor, sen namaza devam et kazalarına. Kardeşim ne mübarek. Nerede öyle ana baba? Varsa seni bakan, sen namazını kıl. Şimdi helal rızkı zaruret, kazanmak, işe gitmek, helal işse helalsa tabii. Helal işte çalışmak, helal rızkını kazanmak. Zaruret miktarının dışında kalan bütün uyku zaruret. Yani altı saat yeter, beş saat, altı saat, yedi saat bu kadar. Öyle on iki saat ne oluyor on dört saat uyku? Ha bunlar olamaz diyor. Kazası olana bunlar caiz değil. Hatta bu adamın keyfine konuşması bile haram olur diyor. Mubah bir belgesel izliyorum. Ya bu belgesel mubah. Hayvanlar mayvanlar yani. Ne var? Leopar şeye saldırdı. Onu seyrediyorum. Caiz değil diyor fıkıhta. Senin kaza namazın var diyor. O borçlarını bitirdim bitirmedim. Ne belgeseli diyor. Yani izleyeceğin mubah bile olsa kaza namazı olana haram oluyor. Başka bir şey konuşuyorum şimdi. Onun için kaza namazlarını ölünceye kadar kılacaksın. Ve azami derecede bitirmeye çalışacaksın. Ha şimdi sen Ramazan son cumasında kaza kılmayalım mı? Ben öyle mi dedim şimdi? Sen Ramazan son cumasında her namazdan sonra bir vakit, iki vakit kazalarını yine kıl. Kazan var zaten, ha, mübarek adam, bana ne soruyorsun? Mecbur kılacaksın. Ama bu Ramazan'ın son cumasında diye Ramazan ilk cumasından farkı var mı? Yok. Aynı rekat düşer borçtan. Kıldığın düşer. Yoksa bunu kılacağım, yetmiş senelik borcu sileceğim. İnanırsan bu itikat haramdır diyor İbn Hacer Heytemi Hazretleri. Bunu da açıklamış oldum. Anladınız mı? Ha, iyi bir şeye de sebep oldu kazalarla ilgili.
Zahiri tarafı da var, batıni tarafı da var. Ve izâ selime şehr Ramazan selimeti senetü küllühâ. Ramazan ayı selamette geçerse, ibadetle, huzurla, feyizle, haramlardan kurtulmak üzere geçerse bütün sene selamet olur. Şimdi o zaman Ramazan'la Cuma'nın bir münasebeti daha çıkıyor. O da nedir? Ramazan-ı Şerif haftanın günlerinin ayarıdır. Mehekidir. Ramazan-ı Şerif, Cuma haftanın günlerinin ayarıdır. Ramazan-ı Şerif bütün ayların ayarıdır. Hal böyle olunca Ramazan'daki cumaları dikkatli geçirirsek, cuma gecesini huzur üzere, ibadetle ve sohbette. Cuma günü zaten oruç, Ramazan'da her gün oruç. E bir de cuma namazına gidiyorsun falan. Beş vakit namazına kılıyorsun. Sahir zamanlar kılmayanlar bile Ramazan diye kılıyor. Bir de Ramazan'da da cuma günü diye kılmalı falan mesela. Bu böyle olduğu zaman ne yapar genel anlamda? E, Rama, Cuma'yı toparladın mı haftayı toparlıyorsun.
Haftayı toparladın mı? Haftayı toparladın mı? Dört hafta yani Ramazan. Ayı toparlıyorsun. Ama Ramazan ayını toparladın mı? Seneyi toparlıyorsun. Böyle ince bir hesap olduğunu belirtirim. Hakikaten bakarsın Cuma günü huzursuz, feyizsiz geçen adam, ibadetsiz, haftanın diğer günleri daha beter olur. Ve Ramazan ayında kalbini, huzurunu toplayamayan, yani zaten mübarek ay oruçlu olmak münasebetiyle şehvet kesiliyor, haramlar, yani şehvet azalıyor diyelim, hepten kesilmez ama şehvet azalıyor. Şimdi bu da tam mevsim, İftar dokuzda yani. Adamın anasını ağlatır Allah'ın izniyle. <laughs> Ağlatsın yani. Anan da ağlasın, baban da ağlasın. Allah için ağlayalım yani. Ne var Allah için ağlamanın faziletleri de çoktur yani. Ee, efendim, kötü bir şey değil. Yeter ki beladan, kazadan ağlamasın da. Oruçtan ağlasın. Allah için ağlasın yani. Yani nefsin anası ağlasın demek istiyorum ha. E şimdi nef nefisle mücadelede açlık çok büyük bir sebeptir. E şimdi böyle olduğu zaman günaha meyil çok azalıyor. E günaha meyil azalıyor. Kur'an-ı Kerim, mukabeleler falan. Tabii çok faziletli amelleri var Ramazan deyip geçmeyin yani. Mübarek ay.